Çalışan Annenin mutfağından herkese merhabalar. Bugün harika bir mercimek çorbası yapıyoruz. Yağımız ısındı. Öncelikle üç tane e, orta boy, küçük boy daha doğrusu soğan doğramıştım. üç küçük boy soğan. Bunları biraz kavuralım. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi malzemelerin hepsini ekliyorum. Burada iki tane havucumuz var rendelenmiş. üç tane de küçük boy pat- patates var. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Burada bir kase mercimek, büyük kasede, büyük çorba kasesinde bir kase mercimek ve iki yemek kaşığı pirinç vardı. Onları da ekliyorum üzerine. Şimdi suyunu ekliyorum. Sıcak su, kaynamış su ekliyoruz üzerine. Şu an bir buçuk litre su ekledim ama biraz daha ekleme yapabilirim. Şimdi tuzunu ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz diyebiliriz. Ben çay kaşığıyla koydum. Şimdi orta derece ateşte kapağını kapatıyorum ama kontrollü bir şekilde kaynamasını bekliyorum. bir litre daha su ekledim. Toplamda iki buçuk litreden yapıyoruz çorbamızı. Kaynamaya devam ediyor. Çorbamız kaynadı, pişti. Şimdi burada iki yemek kaşığı tereyağı var. Ve bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da nane var. Çok yakışıyor e, çorbaya. Şimdi bunu eritiyorum. Eritip çorbaya karıştıracağım. Naneyi ekledik. Şimdi e, pişmiş çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Son olarak süzme mercimek çorbamız hazır olacak. Kış ayları için ideal harika bir çorba oldu. Denemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.